Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün kanalımdaki güneş yükselen ay burcu balık olan arkadaşlar için Aralık aylık tarot okumanızı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir ay dilerim. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor, balık burçlarını hangi enerjiler bekliyor? Hem kartlarımı şöyle bir dizeyim, okumamı yapayım. Sizi de fazla bekletmeyeyim, zamanlarımız kıymetli. Olgun kadınla beraber başlıyorum. Arkadaşlar sizler zaten dişil enerjisiniz. Ve dişil enerjinin size verdiği bütün, bütün, bütün nimetleri bu ay yaşıyorsunuz. Şimdi derseniz ya ben bilmiyorum eriline dişiline derseniz ben size söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, eğer ki dişil enerjiniz zararlı konumdaysa ne aşk yaşarsınız, ne karşınızdaki insanı gerçekten seversiniz. Sanki gün seviyormuş, üçüncü gün nefret ediyormuş gibi olursunuz. Para da kazanamazsınız. Kazandığınız parayı elinizde tutamazsınız. Çünkü dişil enerjinizi yükseltmek için parfüm olabilir, başka bir şey olabilir. Ya illaki size para harcattırır. Biriktirmek istedikçe daha çok elinizden gider. Böyle bir dönemden artık çıkıyorsunuz. Kendinizi artık ifade edebileceğiniz, para kazanabileceğiniz, iletişim, yani ister partnerle ister iş görüşmesi yapın. Yaparsınız. Yani anlatamazsınız, ne sorduğunu anlamazsınız, dikkatiniz dağılır. Bakın bu dönemden çıkıyorsunuz. Artık iletişim kurabilen, kendini anlatabilen, tembel değil, tembellikten çıkmış böyle enerjisi yerinde olan bir enerji var ortamda. Ve aynı zamanda tabii ki bir yaratıcı demeyeyim de arkadaşlar, böyle ortaya bir şeyler koyabilen diyeyim ama siz beni anladınız. Yani yaratıcı kelimesini kullanmayı pek sevmiyorum. Yani insan için kullanmayı sevmiyorum. Onun dışında fiziğinizle ayrı, zekanızla, olaylara olan yaklaşımınızla insanları ayrıca etkileyebilirsiniz. Yani birisinin gerçekten dikkatini çekebilirsiniz. İş anlamında aileniz belki sizi dikkate almıyor. Sizi dikkate almaya başlayabilir. Hem başka insanlar için de aynı şekilde. Süreç odaklı. İşte tabii ki hem sezgilerinizin güçlü olduğu, bir de şefkat tabii ki. Hani en başta aslında ve bolluk, bereket tabii ki para konularında artıya geçtiğiniz bir dönem. Ve arkadaşlar bir hapishane var. Bu hapishane şöyle bir şey. Eğer ki sizin yerinize başka fare arkadaşlarını diyeyim tercih etmiş bir kişi var mı? Sizin güzel burcunuzun güzel dişil enerjisinin yanında sizin enerjinizi değil de bir başkasını tercih etmiş, size bir fareye değiş tokuş etmiş, akıl hocalarını dinlemiş. Buradaki bahsettiğim kişi arkadaşınızdır, sizi bırakır, sizi satar, bir başkasına gidebilir. Partnerinizdir, sizi değil bir başkasını dinler. Yani bu dışarıdan, ana baba lafını söylemiyorum. Yani zarar vermeyen ana baba lafını demiyorum. Zarar veren, evliliğinize, ilişkinize zarar veren ana baba lafını, Dışarıdaki insanları, arkadaşlarını söylüyorum ya da aldatmaya dayalı bir üçüncü kişi varsa onları söylüyorum. Bu şekildeki insanlar ya da dediğim gibi işte işten sizi çıkarır, evinizden sizi çıkarır daha fazla para için. Bu şekildeki insanları söylüyorum. Başka bir fare için. Sizi değil de başkasını tercih eden birisi varsa. Bu kişinin hayatında bazı kilitler var. Bu arkadaşlar karma. Hayatını sizden alıp geri vermediği şey için karma yaratmış. Yani o aradaki alma ve verme dengesini bozmuş. O yüzden de arkadaşlar bunun illaki bir bedeli var. Ve şu anda bunu ödüyor. Ve şu anda arkadaşlar bu tercih ettiği, sizin yerinize tercih ettiği fare onu nasıl kurtarabilir? Demiri mi kemirecek? Yapamaz. O yüzden birilerinin, bu kişilerin sizden bir şeyler çaldığı için karmayla hapse girmiş kişilerin, yani gerçekten hapisten bahsetmiyorum. Tabii olabilir. Size ihtiyacı var arkadaşlar. Ciddi manada size bir ihtiyacı var ki bakın bu olgun adam olabilsin. Bakın zamanında sizi tercih etmeyen, sizin karşınızda duran kişi bu sefer sizin tarafınızda olmak istiyor. Bunu şöyle söyleyebilirim. Eğer ki anne baba arasında bir sıkıntı varsa ha başkalarından dolayı ha dışarıdaki bir olaydan dolayı bir ufak bir pürüz dahi olabilir. Aralarında bir sıkıntı varsa tekrardan bir barışma dönemi olabilir. Ama bu adam değil bakın, yani erkek olarak değil. Bu bir eril enerjiden gelecek adımla, yani bunun kadını ya da erkeği yok. Mesela ben kadınım ama dişil enerjide değilim. Ben bir eril enerjiyim ve kendimi bu konuda çok iyi biliyorum yani. Dişil değilim, eril bir enerji. Bunun farkındayım yani. Ne oldu? Ben erkek mi oldum? Hayır. Anlatmak istediğim şey bu. Ve bu şekildeki bir durumda eril enerjinin dişil enerjiye olan ihtiyacı var. Bu sizin patronunuz olabilir. Bu sizin eşiniz olabilir. Bu sizin size zamanında karşı gelmiş çocuğunuz olabilir. Anne, baba, arkadaşınız, eski partneriniz. Bu kişiler şu anda sıkıntılı bir dönemde oldukları için size yaptıklarını, ilişkinize yaptıklarını hatırlayıp sizin tarafınıza geçmeye çalışıyorlar. Size bu dönemde arama, mesaj, çeşitli ulaşma kanallarıyla ailenize, size ulaşmaya çalışabilirler. Ama dikkat, bu eril enerji yanlış bir kişi. Bakın 5, 6, 7 olsaydı bir uyum var diyecektim. Hop 8'e atlıyor. Bak arada bir evet bir sıra var ama enerjisinde bir karmaşıklık var. Bir eksiklik var demek ki o kişide. Bu eksikliği seninle tamamlamaya çalışacak. Seninle, ailenle tamamlamaya çalışacak. Tamamladığı anda ben sana söyleyeyim vın diye gidecek. Ve ben size şu anda hem saati hem de şarjımı göstermek istiyorum. 35, 35. Görüyor musunuz? Bu 35, 35 bile bir enerji. Demek ki şu anda melekler bizimle beraber.
Bu enerjiyi bize veriyorlar. Biliyorsunuz çift saatler olsun, işte böyle 35-35, 10-10, 12-12, bunların hepsi bir enerji ve şu anda bu konuda baya baya destekleniyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeki yanlış erillerden bakın uzak durun. Aralıkta birileri dönebilir. Uzak durun. Çünkü bunlar kış mevsimi arkadaşlar. Kış kış üşütürler, hasta ederler sizi. Bakın gerçekten söylüyorum, uzak durun. Şimdi devam ediyorum. Bir ostara var. Ostara direkt olarak sizler için bolluk, bereket, ektiklerinizle ilgili şimdi arkadaşlar mahsulünüzü alabileceğiniz bir dönem. Bu ister birileri size bir şey yapmış olsun, bakın karmalarını yaşıyorlar. Sizin intikam almanıza gerek kalmadan aslında kader sizin için çoktan, evren sizin için çoktan o intikamı almaya, o enerjiyi, o ilahi adaleti çalıştırmaya başlıyor. Bu şekilde dediğim gibi hani emeklerinizi hiç edenler varsa aynı hiçlikle karşılaşacaklar. Eğitim, iş, okul, aşk, sevgi, sağlık, para, başvurularınız ne ektiyseniz şimdi onu biçeceğiniz bir dönem ve bir birlik kartı geliyor. Buradaki birlik önce söyleyeyim. Yani aşk konusunu sonra söyleyeceğim. En başta arkadaşlar tabii ki bir birlik var. Buradaki birlik anlaşma sağlama, mühürlü kağıtlar, iş kabulleri, mahkemeleriniz, buralardan onay alma. Belki belediyede işiniz var, buradan onay alacaksınız. Alacak verecek işiniz var, bununla ilgili onay alabilirsiniz. Bir iş görüşmeniz vardır, sonucunda bir onay alabilirsiniz öğretmenlerden ya da bir kişinin onayına ihtiyacınız vardır. Yani yazılı olmak zorunda değil. Bir ortak karara, fikre varılması gerekiyordur. Bu şekilde olabilir. Evet, bir anlaşma var. Bir anlaşma sağlanıyor. Onun haricinde görüyorsunuz beyaz bir kurdele var. Buradaki beyaz kurdele temiz ve saflığı. Ayrıca buradaki kırmızı bakın pembe falan değil. Pembe hoşlantı demek çünkü. Buradaki kırmızı direkt olarak tutkuyu ve aşkı. Ama burada daha çok tutkuyu anlatıyor. Ki zaten görüyorsunuz yüzük falan da var. Haliyle de aşk hayatınızın bir anda hızlanması. Yani kimse yokken bir anda birileri gelebilir. Var olan kişiyle işte platonikseniz bir anda ciddi bir ilişki aranızda oluşmaya başlayabilir. Hemen sevgili olabilirsiniz. Yani bu şekilde çok çok hızlı bir şeyler gelişebilir. Çok hızlı bir evlenme arifesi içerisine girebilirsiniz. Eğer ki evliyseniz birbirinize olan bağlılığınızın daha da arttığı bir dönem var. Ha bu bir bebekle olabilir. Tabii ki ister istemez bağlayıcı bir özelliği olabiliyor. Çok olmasa da. Onun haricinde beraber bir şeyleri paylaşma durumlarınız var. Bir uyanış dönemi. Arkadaşlar buradaki uyanış dönemi biraz daha ilkbahar ayını sembolize ediyor. Demek ki sizlerin şimdiden ilkbahar mevsimine kadar çok uyanık olduğunuz bir dönem. Bu uyanış dönemi şöyle. Bu kış mevsimi bittiği anda, yani ne zaman bitiyor? İşte Aralık, Ocak, Şubat. Şubat'ta bitiyor. Artık Mart'ta, yani ilkbahar. İlkbaharla beraber sizler artık ektiklerinizi biçmeye başlıyorsunuz. Bakın burada ektiğiniz tohumlar artık ilkbaharda çiçek haline geliyor. Ondan sonra zaten büyüyecek, ağaç olacak.
Onu söyleyeyim, bu bir. İkincisi, şimdi kış mevsiminde ben boş boş duracak mıyım? Biz şu anda aralığa bakıyoruz. O yüzden sadece aralık için söylüyorum bu kış mevsimini. Eğer ki aralık olsun o zamanlar, eğer ki bu gördüğünüz kartta bakarsam o zaman gene kış çıkarsa ona göre konuşuruz. Ama sadece aralık için söylüyorum. Aralık ayında bir şeylere başvuru yapabilirsiniz. Beklediğiniz şeylerle ilgili geri dönüş alabilirsiniz. Sizi daha önce reddeden iş yerleri, reddeden insanlar, bir para alacaksınızdır. Bunu vermeyen insanlar varsa bakın birkaç senedir düşünün, neyi bekliyorsunuz? Kimden teklif bekliyorsunuz? Kimden paranızı bekliyorsunuz? Bir yerin satılmasını mı bekliyorsunuz? Bir mahkemenin sonucunu mu bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Bu beklediklerinizle ilgili aslında Aralık ayı bir şeylerin geri dönüş ayı. Evet, bir şeyleri illaki yaparsınız ama onun haricinde o kadar çok şey yapmış ve o kadar çok alacağınız şey var ki hayattan ya da başka insanlardan. Aslında Aralık ayı bir şeylerin size geri döndüğü bir ay. Bir şeyleri daha yapmaya ilkbaharda başlayabilirsiniz. Belki mahkemeniz vardı. Evet, bu ay sonuçlanabilir ama bununla ilgili ne bileyim satış yapmak istiyorsunuzdur. Bunun için mesela Mart ayını beklemeniz gerekebilir. <laughs> İlkbahar gördünüz mü? İlkbahar. Bakın ilkbahar, ilkbahar. Teminden beri ilkbahar diyorum. İlkbahar. Mart ayını beklemeniz gerekebilir. Aralık ayında güzel şeyler var. Evet, geri dönüşler alıyorsunuz. Yaptıklarınızla ilgili para gelebilir. Ama parayı değerlendiremeyebilirsiniz ta ki Mart ayına kadar. Yıllık bakımlarda muhtemelen sizlerin ilkbahar ayınız acayip dolu geçecek. Ve bir ritüel var. Bu ritüel arkadaşlar dedim ya, böyle çok üzerinizde bir yoğun enerji var. Yani şu kişilerden dolayı bu yoğun enerjiyi atmak üzerine bir ritüel olabilir. Ayrıca toplanmaları, birlik olmaları, hep beraber hareket etmeyi de yine anlatan bir kart. Hadi bakalım, devam ediyorum. Oy, oy, oy. Devirdim her yeri. Hadi bakalım başlayalım. Bakın biri kandırabilir sizi. Bakın biri kandırabilir sizi. Bir dakika kartları açayım. Çünkü karışık anlatmak istemiyorum burayı. Arkadaşlar bir laf var ya, cin olmadan adam çarpmaya çalışmak diye. Aynen öyle bir durum var. Göz göre göre, yani gözünüzün önünde size yani doğrusunu bildiğiniz bazı yalanları söyleyecek bir kişi var.
Bu kişiyi zaten yani nasıl diyeyim böyle zerre sevmiyorsunuz. Hiç sevdiğiniz biri değil. Zaten yüzünde bir maske var. Zaten bir şeytanın tırmığını, yani öyle diyeceğim, eline almış. Yani sizin için yani şeytandan farkı yok. Yüzünde bir maske, yalan onda, gözlerini saklamak, yani ne yapacağını saklamak, bakışlarını saklamak, duygularını saklamak, her şey onda. Ve bu kişi arkadaşlar siz cahilmişsiniz gibi, siz hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi, bir şeylerin farkına varmayacakmışsınız gibi. Deli yaptığının farkında mıdır? Yok, size burada vurur, sonra gider he he eğlenir, gelir sizi sarılır. Yani ne yaptığını anlamaz. Öyle bir delilikten bahsediyorum. Siz de böyle görüyor. Yani ben onu kandırayım, arkada dağlar yansın, hiç bunu fark etmez. Ve böylelikle sizin elinizdeki bir şeylere zarar vermek isteyecek bir kişi var. Buradaki yıkılan kule özellikle ev hane halkından sizi vurmaya çalışabilir. Yani işte nasıl diyeyim, akrabanızdır, gelir çocuklara işte bunu mu okuyorsunuz, işte aileniz sizi uyarmadı mı gibi konuşmalar yapabilir. Onun haricinde daha önce işte evlenip boşanmışsınızdır. Çocuklar bilmiyordur ya da birileri bilmiyordur. Kalkar bunu işte önceki evliliğinde de seni şöyleydi böyleydi diye kalkıp bunu konuşmaya çalışabilir. Yani size zarar vermeye çalışan birisi var. Ama zarar veremiyor. Neden veremiyor derseniz çünkü delta var. Delta burada işleri değiştirmeniz anlamına ve gözünüzü gerçekten dört açtığınız anlamına geliyor. Bakın hem burada onu izliyorsunuz hem de burada onu izliyorsunuz. Şurayı görüyorsunuz değil mi gözü? Hem orada hem de burada onu izliyorsunuz ve yapmaya çalıştığı şeylerin sonucu ne biliyor musunuz? Koca bir çöl, yani koca bir boşluk, koca bir toz, tozunda da boğulsun yani. Hiçbir şeyi yapamıyor. Yani sonuç şurada başka bir kart çıkmış olsaydı bir ev kartı olabilir. Ya da bir aşıklar kartı olsaydı ona göre konuşacaktım. Ama çöl olsun, boşluk olsun. Bunlar arkadaşlar karşı tarafın hiçbir şeyin sahibi olamadığını, sadece yani bunu aklından geçirir ama uygulayamaz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ayrıca iş konusunda size yanlış bilgi verebilir. Diyeceksiniz ki yo hayır öyle bir şey yok. Benim bildiğimde o saatte değil bu saatte. Yo buluşma yeri orası değil burası diyebilirsiniz. Çünkü doğrusunu bildiğiniz bazı şeylere kalkıp söylemeye çalışabilir. Buna dikkat edin. Aynı zamanda şöyle bir yorum daha yapabilirim. Zaten sevmediğiniz bir kişi kalkıp sizinle barışmak isteyebilir. Çünkü arkadaşlar bir süredir sizden galiba uzak kalmış, hanenize uzak kalmış ve bu yüzden içi içini kemiriyor. Burayı öyle alabilirsiniz. İçi içini kemiriyor. Bu yüzden aranızda diyelim kavga oldu. Eski partneriniz ya da eşiniz işte çok kavga ettiniz. Sen zaten yapamıyorsun dedi. Demek ki içinde bunu saklıyordun dediniz. İşte sanki siz hiç kırılmamışsınız gibi kalkıp sizinle konuşmaya çalışabilir. Ama buna da pek fazla hani ay eşimdir, ay bilmem kimdir, çocuğumdur hemen barışayım demiyorsunuz. İşte beni çok seviyor olsun demiyorsunuz. Çünkü gözler açık ve bunu onun kendi lehine kullanmasına pek fazla izin vermiyorsunuz. Bazı insanlar evet sizi bu dönemde devirmeye çalışabilir, sizinle uğraşmaya çalışabilir. Daha doğrusu arkadaşlar buradaki olay siz herhalde fazla iyi niyetlisiniz. İnsanlar da bunu suistimal etmeye çalışıyorlar.
Onu söyleyeyim. Yani kayınvalideniz demeyeyim de belki birisi yani kalkıp eşinizin yanında sizi kötülemeye çalışabilir. Beceremiyor, yapamıyor. İş yerinde de aynı şekilde bırakın ben yapayım o pek beceremez gibi. Siz sanki bilmiyormuşsunuz hiçbir şey gibi ya da gözünüz görmüyor gibi sizinle böyle aşağı çekmeye çalışabilirler. Dikkat edin. Özellikle iş ve yeri ve okulla ilgili söylüyorum bunu. Yani çalışma hayatıyla ilgili. Çok fazla onun dışındaki günlük hayat değil. Geçmişte parasal anlamda çok büyük sıkıntı yaşadınız mı? Siz, aile. Bakın arkadaşlar bir döneminiz var. Parasal anlamda acayip canınız sıkılmış. Ya paranız çoktur bilemem. Ama o kadar parayla ilgili canınız sıkılmış ki ya 1 trilyonunuz varsa 500'ünü kaybetmişsiniz. Öyle bir para. Onu söyleyeyim. Ya da sizin için zamanda 5000 çok büyük para. Bu şekilde para kaybettiğiniz için kendinizi dışarıda ötekileşmiş, işte bu saatten sonra bir daha toparlanamaz gibi hissettiğiniz bir dönem oldu mu? Ya da şu anda çok büyük bir borcun altındasınızdır. Bu yüzden sürekli onu düşünüyorsanız buradan arkadaşlar artık bir çıkış durumunuz var. Bu da arkadaşlar şimdi yaratıcılık demek istemiyorum. Az önce de bir dişil enerji gelmişti hatırlıyorsanız. Para kazanamadığınız bir dönem vardı. Belki çalışmadığınız için çalışmadığınız bir dönem vardı. Bu yüzden kendinizi iyi hissetmiyordunuz o dönemde. Ben işte eve para getirmiyorum vesaire gibisinden ya da iş bulamıyorum, iyi değilim gibisinden bakın. Artık ne demiştim sizlere? Bir dişil enerji var. Hatta olgun bir dişil enerji var ve bu sizin o anda da demiştim yaratıcılığınızı demek istemiyorum ama evet o şekilde bir şey var. Sizin bir şeyleri ortaya koyabilme gücünüzü anlatıyor ve bu sayede hem para kazanabilen hem süreç odaklı anda kalabilen bir kişi olmanızı sembolize ediyor. Gerçekten dişil enerjinizin yükseldiği bir dönem. Yani bir sürü yöntem var. Tuzlusu muzlusu onları geçin. Bir dişil enerji yükseltme çalışması yapın derim ben size. Bir yansıtmalar var. Bir şeye çok sinirleniyorsunuz. Yani sinirlendiğiniz şeyler var. Ama sinirlendim, ortamı yıkayayım demiyorsunuz. Çünkü sizi böyle sinirlendiren şey güçleniyorsunuz. Güçlendikçe kendinizi fark ediyorsunuz ve kendinizi fark ettikçe insanlara sinirleniyorsunuz. Yani diyelim size birisi yapamazsın, edemezsin, sen zaten böylesin, zaten olmaz dedi. Ama bir baktınız eşinizle çok mutlusunuz. Bir baktınız evet gerçekten diyelim dışarıda bir ilişkiniz vardı. Orada çok mutlusunuz. Yani yapamazsın edemem. Yaptım. Demek ki ben zaten varoluşsal olarak bir şeylere yetenekliyim. Ben zaten yapabiliyormuşum. Niye bana yapamıyorsun, yapamıyorsun, yapamıyorsun dediniz diye, beni kısıtladınız diyerekten bazı insanlara sinirlenebilirsiniz. Çünkü evliliğiniz olsun, yaşantınız olsun, paranız olsun baya baya etki eden ve şu günlerde sinirlendiğiniz, hatırlayıp hatırlayıp sinirlendiğiniz bazı insanlar var. Merak etmeyin. Güzel bir kurtuluş var. Sizi kandırmak isteyen her türlü insana karşı gözleriniz gayet Açık. İster para konusunda kandırmaya çalışsınlar, ister başka bir konuda, hiç fark etmez. Gözleriniz baya baya açık ve görüyorsunuz, bir şeyleri de fark ediyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı, beğeni tuşuna da basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.